İş bitti mi?
Kapıyı aç.
Kaybettim aga kız sağlığımı. Kaybettim ellerinden benim sandığımı. Bana hasta deyip duruyordun, haklıymışsın evet. Şimdi hatırlattın bana kime şiir yazdığımı. Her gece durup durdum niye onun diye. Her yolu denedim o güzel yüzün gülsün diye. Tehlike hissedersem her zaman önünde yürürüm. Çünkü eğer bir şey olursa da bana olsun diye. Mutlu zannettiniz korkarak gülenler. Kalan artık kimse sanıyor gidenler. Zehirli bir güle ben aşık oldum. Bana acımadan öldürdü dikenler.
Yok onda bir şey.
Kendime göre söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafınla köleyim. Düzeni bozamazsın, sen de seni seveni üzersin. Bu neslin adamı değilim, antipatik dersin. Söyleyecek çok şeyin olur da kursağında kalır. Sen de sözün bittiği yerde bir eyvallah dersin. Bir sigara yakarsın, biraz hayal edersin. Önce bir isyan eder, sonra da şükredersin. Bir gün o çok güvendiğin terazide şaşar. Şeytan kulağına fısıldar, bu fikre ne dersin? Sevdaya dair bu içimdeki ateşte. Niye kendimi görüyorum sokaktaki keşte? Ben kafamdaki mevzuyu hallettim ama kalbim seni haklı çıkartmaya çalışmasa keşke. Alışık tavırları bırak, biraz edebinle otur. Biz hep böyle gördük, bunun adabı budur. Bir kadını sevmek büyük sorumluluk ister. Bir erkek aşık olduğu zaman adam olur. Artık gelme istemem, hevesim kaçtı bir kere. Başkası değmiş tenine, bu konuyu açtı beni de. Artık gelme istemem, kimi koyduysan yerime. Tuz etme bana tek bir kelime, unuturum elbet seni de.
Şimdi ayrıldık, hep oynadık, hep gülerdik, şimdi neler oldu?